Sen nereden çıktın?
Niye bana haber vermedin? Ha?
Ne fark eder? Ha sen, ha ben. Şerefsizin biri geberip gitti işte. Ne o? Kardeşini kaybetmiş gibisin.
Polis nerede? Ne yaptın ona?
Arabada. Sırasını bekliyor. Şimdi sıra onda.
Onu bana bırak.
Bu boş silahla çakma polisi öldürmeye benzemez. Bu gerçek polis.
Bunlar da gerçek mermi.
Çık.
Çık! Otur şuraya.
Devre? Yapacak mısın gerçekten? Yapacaksın.
Hadi!
Bak. Bak. Bak aslında ben...
Bu anneme yapmış olduğun iyilik için.
Kim olursan ol, ne istersen yap, sen de bu dünyada tek başınasın. Anne kolunda, baba yolunda, kardeş yanında, tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza, tek başımıza, Hep tek başımıza. Sözler altında, gözler altında, yaşam kavganda tek başınasın. Nefes alırken, nefes verirken, gülüp ağlarken tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza.
Git. Kaç, kurtar kendini.